200 dolar at at. Yanlış kalsın. Necmettin her bakar 200'le tanıştıracak bu seni. Abura Gördün mü? Getirdi şey yanıma İsmail. Getirdi mi? Ne bakıyorsun? Ne var? Bir şey mi var? Bir şekerle devam ediyorsunuz. Bir var çay baharımı ayarlayın. Çay deyle de, bir su verelim sana. Yok. Evet abi. Ha. Dünyanın en sağ için bir çocuklar diyor. bir yığın adam var. Daha diyor Erbakan Hoca'ya diyor, Tayyip Erdoğan'ın babam diyor, bana açık açık söylüyor.